Hadi kanka. Yapıştır. Ölmezsin deme la. Canı kaç. Kimse var mı? Dikkat et la. HESHAM sikimi aldı. <laughs> Canı kaç. Sen mi indirdin hepsini? Açmana gerek yok ya. Life'ı kapat. Life'ı kapat, dalga geç amına koyayım. Sen değil lan, ben biliyordum. Siye. Furkan DC7. Kadir parti sana kalsın. Ben çıkacağım partiden, tamam. AFK oluyorum oğlum ben. Dizi seyrediyorum ya. Bakamıyorum, kimseye alamıyorum. Oğlum dizi seyrediyorum ben. Parti form yapamıyorum. Sen yap. Lan öleceksin. Gerizekalı. Life'ı kapat dal. Öleceksin amına koyayım. Helal. Uçuyorsun be Kadir'im var ya. Dağ gibisin amına koyayım. Helal lan. Şu son günlerde uniklerini amına koydun ha.